Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber sürpriz konuk İsmail'le beraber neydi ya? Kuzey Yıldızı parodi ilk aşkı izleyeceğiz.
Hadi.
Çok komik. Bilmiyoruz biz de öyle bir baktık diyelim parodi ise çok komik olur dedik. Sonra biz de izleyelim dedik. Şimdi videoya geçiyoruz. Bu arada tokat cezalı. İnsan hapsiler bu da.
Like atsınlar.
Tabii ki. Hadi şimdi videomuza geçelim.
Be. Ortada falan kaldığımız yok. Biz biriz ve bir aradayız kızlar.
Sakin olun. Ben burada bostan korkuluğu değilim. Hepsini halledeceğim. Zamanında tefeciden borç para aldım biliyorsun. Evet ama artık borcumuzu ödememiz lazım. Tefeci kapımıza dayandı. Tamam, bana biraz süre ver. Borcumu ödeyeceğim. Olmaz Kuzey. Bugün son gün. Yoksa adamlar hepimizi öldürecek. Ne yapacağız peki? Bir yolu daha var. Neymiş? Sen kızın Feride'yi bana ver. Ben de senin borcunu kapatayım. Sen benim nereli olduğumu biliyor musun? Evet. Karadenizlisin.
O zaman ne yapacağımı da biliyorsun.
Vur, vur, kader bir daha.
Oha, şimdi biz fakir miyiz?
<laughs>
Galiba fakiriz.
Oğlum zaten gider oğlum.
Arkadaşlar şimdi güldü, tokatımızı atacağım. Hadi.
Dişimi kırdım.
Arkadaşlar attım tokatı ve videoyu yeniden başlattım.
Ne yapacağız? Kızlar, asıl sorun şu ki galiba okuldan atıldık. Ne yani? Şimdi biz sokaklarda gitar çalıp şarkı söyleyip para kazanmak zorunda mı kalacağız?
Ana ana ana. İyi misin?
Yıldız, bırak artık bu kız yengesini tutmayı.
Arkadaşlar.
Bak sana çok güzel bir kısmet bulduk.
Yenge yeter artık, bırak peşimi olmaz dedim.
Adam başhekim Adil Doktor. Hem Mucize Doktor'da da oynuyor. İyi de para kazanıyor. Reytingler desen tavan.
Ayıp yenge ayıp. Ben o doktorun kızı yaşındayım.
Ya böyle ufak tefek detaylara takılmayalım Yıldız'ım.
Git o abime söyle. Ben ölsem de hiç kimseyle evlenmeyeceğim.
Evet kızlar. Yeni evimiz burası.
Nasıl ya? Biz şimdi bu kulübede mi kalacağız? Burası harabe, çöplük. Hayatta kalmam ben burada.
<laughs>
Resmen evin içinden hayvan sürüsü geçti ya.
Arkadaşlar ben güldüm. İsa şimdi bana tokat atacak. Puh. Şimdi arkadaşlar o güldü ya, sonra ben de ona tokat atmam lazım.
Başlat.
Arkadaşlar özür dilerim, videoyu biliyorum da. Arkadaşlar lütfen kanala abone olup bildirimleri açmayın.
Arkadaşlar Fortnite diye bir oyun çıktı.
Arkadaşlar bu
Oynamayı istiyorsanız biz oynamıyoruz arkadaşlar. Biz sadece sizi oynuyoruz.
Evet arkadaşlar, bilgisayarınızda oyun bilgisayarınız varsa tabii ki oynayabilirsiniz.
Ama arkadaşlar
Ama şimdi videoya başlıyoruz.
devam et. Kızın ağzından başlasaydın.
Öyle demeyin kızlar. Şimdi hepimiz bir işin ucundan tutuverdik mi? Mis gibi pırıl pırıl olur burası. Öyle değil mi baba?
Öyle kızım, öyle.
Bir de tavuk kestik mi? Suyuna da çorba kaynatırız. Ateşin başında sıcacık yeriz. Senin şivenen oldu bacım.
Ha bu da diğer yüzün için. Yeter daha, bu ne için? Ha bu da içimden geldi. Daha tüküreceğim mi? Olsa dükkan senin. Ama dilim damağım kurudu. Onu demiyorum. Dövmeyeceğim. Yani bu kadar mı? Acaba bacımı bırakıp 20 sene ortadan kaybolan bu şerefsize ne yapsam? Bir düşünelim bakalım. 20 yılda düşünemedim. Buldum. Ne buldun? Soyun.
Yapma.
Ne?
Yapma.
Soyun dedim sana.
Acıyor, yapma. Bırak seni abartsınlar.
Oğlum ne diyorsun sen? Ceza dedik de bu kadar değil yani. Haydi yallah. Denizin dibine. Ne yaptın adama Servet? Çabuk söyle. Ne edeceğim ya? Denizin ortasında gördüm, kaldırdım attım ben de.
Bravo. Tam sana yakışır bir hareket Servet. Madalyanızı
Arkadaşlar görüşürüz. Niye?
Aa evet, video bitene kadar ya.
Arkadaşlar görüşürüz. Lütfen kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar sizi arkadaşlar telefon çekiyoruz, kameramız yok.
Arkadaşlar bu arada telefonla çekiyoruz, kameramız yok.
ISO'da o yüzden videoyu bitirmemiz arkadaşlar süresi var.
O yüzden arkadaşlar telefonun süresi var, süreyle çekiyoruz, o yüzden olmuyor.
Bir de şarjı bitebilir. Çünkü arkadaşlar benim ilgi işlerim oluyor falan, derse falan giriyorum. İso niye kapatma dedi arkadaşlar, çünkü bugün ders yok. Ama arkadaşlar fena belki ders olabilir diye kapattım. Bu arada görüşürüz.
Bye bye.
Hepinizi öpüyorum.
Bye bye.
Arkadaşlar bu arada tam kapatırken de azıcık izleyelim.
nerenize takalım Servet Bey? Nereniz müsait?
Görüşürüz.
Sırıtma karşımda. Çekil şuradan. Sana da